Hızlıca bin abone ve dört bin saat izlenme nasıl yaparım? Merhabalar arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Umut ve bugün de yeni bir video arkadaşlar. Eğer nasıl e, bin abone ve dört bin saat izlenme yapmanızı e, öğrenmek istiyorsanız bu videoyu mutlaka mutlaka sonuna kadar izleyin ve kanalımdan abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Ve eğer e, bu renk işaretini basarsanız arkadaşlar, yeni video e, yaptığımda arkadaşlar, YouTube'a attığımda YouTube kendisi size bir e, notification yolluyor arkadaşlar ve siz de o ondan benim yeni videomu izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle siz diyebilirsiniz ki senin kanalın bin abone ve dört bin saat izlenmeye ulaşmamış. Arkadaşlar, benim başka bir kanalım da var. O e, dört bin saat izlenmeden ve bin aboneden çok e, fazla arkadaşlar. E, abonesi de çok, izlenmesi de çok arkadaşlar. Ben onun nasıl büyüttüğümü size şimdi anlatacağım arkadaşlar. Bazı kurallar var arkadaşlar ki siz bu kuralları eğer yere getirirseniz arkadaşlar e, mutlaka sizin aboneniz de e, videonuzun izlenmesi de çoğalır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, birinci kuralımız arkadaşlar, e, YouTube'da yeni videolar atmanız lazım arkadaşlar. Eğer tekrar videolar atarsanız kesinlikle sizin aboneniz de ve videonuz da çoğalmaz arkadaşlar ve e, sizin videonuzu gören kişi e, çoktan anlar ki arkadaşlar bu video sizin değil, siz başka bir kanaldan bunu atmışsınız arkadaşlar. Ve videonuzun da ve kanalınızın da silinmesi çok büyük bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü e, o videoyu yapan kişi eğer sizi görürse ve ki siz onun kanalının videosunu kendi kanalınızda e, yapmışsınız arkadaşlar, YouTube'a şikayet eder ve YouTube'da sizin videonuzu e, ve kanalınızı YouTube'dan siler arkadaşlar ve siz o Google hesabında hiçbir şekilde na, başka bir YouTube'da YouTube kanalı açamazsınız ve bu da size büyük bir sorun olur arkadaşlar. Başka bir e, Google hesabı yapmanız lazım arkadaşlar ki çok uzun olur işiniz. Bu kuralları da e, aklınızda tutun arkadaşlar. Şimdi ikinci kuralımız arkadaşlar, bin abone ve dört bin saat izlenmeye yaklaşmak için arkadaşlar ya da ulaşmak için de ondan da bölmek için arkadaşlar, YouTube kanalınızın arkadaşlar çok iyi videolar olması lazım arkadaşlar. Videolarınızı H D şekilde yapabilirsiniz. Çok iyi olur ve herkes sizin videonuzu izler arkadaşlar ve dört K olması önemlidir arkadaşlar. dört K olursa hem videonuzun size ya da büyüklüğü çok olur arkadaşlar. YouTube'a attığınızda size sorun olur. Şu H D on dokuz yirmi ve bin yirmi e, seviyesinde büyüklüğünde olsa çok iyi olur arkadaşlar ki YouTube'da e, bu özelliğe sahip arkadaşlar ki sizin videonuz on dokuz yirmi ve bin yirmi olursa e, videonuz çok iyi şekilde e, YouTube'da yayınlanır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kuralları, bu kuralları da öğrendiğinize göre başka bir kuralımız da var arkadaşlar. Başka bir kuralımız da arkadaşlar, eğer sizin kanalınız E, mesela arkadaşlar kanalınız bölme e, yolundaysa arkadaşlar, bölme yolunda siz kendi videonuzu attınız arkadaşlar. Yeni video atmanız da çok önemli. E, kendi videolarınızı attınız diyelim ve e, her gün video atmamız lazım arkadaşlar. Her gün video atarsanız bir gün hasta olursunuz arkadaşlar, video atamazsınız. E, bu size çok büyük bir sorun arkadaşlar. Haftada iki videoda üç video ya da bir video atın, atabilirsiniz arkadaşlar. Ben haftada iki video atıyorum arkadaşlar ve bundan da çok memnunum. Başka kanalımda arkadaşlar e, bu şekilde yaparak e, abonemi de ve izlenmemi de çok büyüttüm arkadaşlar. Siz de bunu yaparak abonenizi ve izlenmenizi de büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube'da video çekmek için arkadaşlar ekipmanlarınız da çok önemli arkadaşlar. Eğer doğru ekipmanlarınız yoksa arkadaşlar sizin videonuzda, abonenizde, izlenmenizde hiç çoğalmaz arkadaşlar. Öyle küçük bir seviyede kalır arkadaşlar. Yani sınırlı kişiler, kişiler bunu izler arkadaşlar. Ee, sizin e, kameranız olsa çok iyi olur arkadaşlar ama eğer kameranız da yoksa telefonunuzda da bazı uygulamalar var arkadaşlar. Bunları indirirseniz e, çok iyi video çekebilirsiniz arkadaşlar. Başka videomda nasıl siz çok iyi video çek çekebilirsiniz bunu e, bir videoda size açıklayacağım arkadaşlar. Bir program var, bir uygulama var arkadaşlar ki siz onda videolarınızı H D şekilde e, alabilirsiniz arkadaşlar. Ve ekipman dediğim bir kamerayla ya da cep telefonuyla bitmez arkadaşlar. Bir mikrofon arkadaşlar, bilgisayar, bunun da videosunu size mutlaka atacağım arkadaşlar ki hangi ekipmanlar size lazım ki arkadaşlar, hem abonenizi ve hem izlenmenizi çoğaltsın arkadaşlar ve herkes, herkes sizin kanalınıza girdiği anda görsün sizin videolarınızı arkadaşlar, iyi görüntüde, iyi kalitede olduğunu görsün ve sizin kanalınıza abone olsun arkadaşlar. Bu da çok önemli e, bir mevzu arkadaşlar, çok önemli bir kural da arkadaşlar. Videonuzu çekme alanınız da çok önemli arkadaşlar. Eğer sizin önünüzde bir pencere varsa arkadaşlar çok iyi olur. Çünkü sizin önünüzde eğer pencere varsa arkadaşlar e, pencerenin ışığı size doğru yansır ve yüzünüz de çok güzel görünür arkadaşlar. Videoda çok saf görünürsünüz. Ve eğer pencere yoksa arkadaşlar e, soft boxlar var arkadaşlar. Bunun e, çok pahalısını da almanız gerek yok arkadaşlar. Ucuzunu da alsanız olur. İki tane iki tarafınıza yaparsanız arkadaşlar soft boxları e, çok iyi bir şekilde videonuzu çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün kanal videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videodan hoşlandıysanız mutlaka mutlaka kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Ee, başka videoma kadar hoşça kalın, Allah'a emanet olun ve eminim ki bu kuralları da uygulayacaksınız ve siz de kanalınızın abonelerini ve izlenmelerini çoğaltacaksınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.